Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Size Avrupa'da, bu genellikle Avrupa'da yaşayan Türk arkadaşlar için önemli bir video. Avrupa'da nasıl araba alınır, kâr ederek satılır onu konuşacağız. Ben bu arabayı Almanya'dan getirdim arkadaşlar, Fransa'ya. bin beş yüz euro ödedim. Arabayı getirdim. yüz altmış kilometre sürerek getirdim. Gayet güzel çalışıyordu. Kayışlarından ses geliyordu. Kayışları yapılacak. Arka frenleri yapılacak. Arabanın içi temiz, dışı temiz. Az önce yıkadım arabayı bir de. Görmek için, karoserisindeki problemleri görebilmek için. Arabanın içi çok temiz. Dışında bir sorun yok. Burada ufak tefek çatlaklar var. Bu arabaların hastalığı bu arkadaşlar. Ama sorun değil. Onu güzel bir e, ilaçla parlak bir hale getirip görünmez hale getirebiliriz. Birazcık ısıtarak da tamir edebiliriz. Arabanın zamanlama kayışları yapılacak. Aksesuar kayışları yapılacak. Filtre partikülünde sorun var. Dizel partikül filtresinde. O yapılacak. iki yüz euro tutuyor. Kayışları, zamanlama kayışı yüz elli euro tutuyor. Aksesuar kayışı aynı şekilde yüz euro tutuyor. Yağını değiştireceğiz. Arabanın altında biraz çürük var. Süspansiyonları falan çürük. Bunlar kolaylıkla temizlenebilir. Birazcık fırça, birazcık ee, ne denir ona? Pas ee, konvertisörü. Pas ilacı var. Sürüyorsunuz. Siyaha dönüşüyor tekrardan. Arabanın ön frenleri yeni. Plaketleri yeni. Arka disk, balata yapılması gerekiyor. Diskleri çok kötü durumda. Plaketleri bitmiş. Ufak tefek temizlik işleri var. Yani bin beş yüz oraya. Araba yüz altmış bin kilometrede iki litre dizel. bin beş yüz oraya çok uygun. Şu gün şu araba çok iyi durumda olsa altı bin euro, altı bin beş yüz euroya satılabilir. Bagajı tertemiz. Şu an açamıyorum. Bataryasını söktüm. Elimde çalışır vaziyette bir batarya vardı. Onu takacağım. Arka farları kırık. İnternette buldum. yüz elli euro verdim. dört parça far aldım. Lastikleri yeni gibiydi. Orijinal jantlarını buldum internette. Onları alacağım. Yeni lastik takacağım. Aşağı yukarı bir üç yüz euro bana maliyeti olacak. dört lastik yeni. Yanında da kışlık lastiklerini vereceğim. Ha, bu arabadan güzel bir ekmek yiyeceğiz. dört bin euro kadar.
Şimdi arabadan para kazanmanın en kolay yolu arkadaşlar, bildiğiniz arabayı almak. Kronik sorunu olmayan araba almak. Ben bu arabaları çok iyi biliyorum. Bunlardan daha önce çok bindim. Genellikle sorunsuz araba bunlar. Özel problemi olmayan, minimum iki yüz elli üç yüz bin kilometre kapak açmadan gidebilen arabalar. Üstündeki iki litre dizel çok iyi bir motor. üç yüz otuz Newton metre torku var. Güzel gidiyor. Piyasası hızlı. Bu arabalarda ne zaman satmaya çalışsam çok çabuk satıyorum. Parçaları ucuz araçlar. Yani bildiğiniz arabanın en ucuz olanını alıp böyle ufak tefek işlerini yapıp satabilirseniz çok iyi paralar kazanabiliyorsunuz. Arabanın tamir videolarını da çekerim, atarım. Yani arabanın genel olarak durumu çok güzel. Sadece altındaki o pas e, ilaç sürüldükten sonra giderilecek. Kayışları yapılacak, bakımı yapılacak. Ondan sonra yeni sahibine hayırlı olsun diyeceğiz. Şöyle göstereyim içine. Evet, kapıların içleri bile çok güzel. Sadece temizlik gerekiyor. Orijinal paspasları var. Şurada ufak bir delik varmış. Bunu tamir edebilirim. Onun da videosunu çekerim. Bu şekilde. Yani arabanın direksiyonu bile çok iyi durumda. Düz vites demiştik. Bose sistem var. Yani şu haliyle bile satmaya kalksanız bin beş yüz liradan fazla eder herhalde. Tavanı da çok iyi durumda. Tavanı da göstereyim. Ya böyle araçları ilk kez bulmadım. Son kez de bulmayacağım. Çok denk geliyor arkadaşlar. Ne zaman gitsem Almanya'ya araba getirsem en az iki üç bin lira kar ediyorum. Fransa'daki arkadaşlar için gözlerini açmak adına umarım hayırlı bir video olur. Ee, bu benim ilk videom. Tabii zaman geçtikçe daha profesyonel videolar çekerim. Denemek istedim. Bakalım. İzlerseniz daha çok atarım. Görüşmek üzere.